Günaydın arkadaşlar, ben Demir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de Deniz arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Antalya sahilindeyiz arkadaşlar. Kardeşim de yanımda. Güneşin doğuşunu izliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şuraya çok kötü kokuyor. Yusuf'dan bile orada var.
Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar güneşimiz oradan doğuyor. Çok güzel bir görüntü. Kameramanım gene Yüksel teyzem kameranın arkasında.
Günaydın.
Nasılsın teyze?
Ben iyiyim.
Bizim için her yere giriyorsun. Suya giriyorsun, çakıla giriyorsun. Cidden yani
Sizi seviyorum çünkü.
sevdiği için yapıyor.
Şimdi bir de plajımızdan denizin kıyısını bir çekelim.
Biz de onu seviyoruz. Hadi şöyle önümüzde hamamımız var.
Dinlenin birazcık.
Sen ne izliyorsun? Hakan Bey.
Evet, sahilde nasıl gençler?
İyi. İyiyiz. Oo.
Oo.
Hamağı bir deneyelim mi?
Hayır, daha şimdi olmaz, üstünüz ıslanır.
Doğru, hamak geliyor. Ve arkadaşlar güneşimizi e, şu anda bulutun üstüne çıktı bayağı arkadaşlar. Şu anda gözüküyor.
Dalgalar.
Dalgalar da fazla. Bakın hop.
Şu anda sabahın ilk saatleri olduğu için her yer sessiz, sakin ve tertemiz bir deniz var.
Aynen abi.
Ah, deniz de var.
Bir dakika. Bir şey deneyeceğim.
Arkadaşlar bir de bir de arkadaşlar şurası S'ye giriyor. Buradan sonra S'ye giriyor. Ee, Beach'e giriyor.
Nereye giriyor? Hı hı.
Dur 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 basma.
Oo, bu çok sıcak.
Hadi sonra kumdan kalede yaparız.
Evet arkadaşlar gelin. Gelin size hiçbir şey demiyorum artık. Sadece bunu gösteriyorum.
Neymiş göstereceği? <laughs> Abone ol.
Balonumuz da burada arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yani bu kadar emek veriyoruz. Kameramızı suya sokuyoruz. Dağa çıkarıyoruz. Çakıla sokuyoruz. Cidden yani kameramanın işi zor ve abone ol gitti ve
Abone olup like atmayı unutmayın.
abone olup like atmayı unutmayın.
Demirciğim.
Demircim kapanışı sen yap.
Hadi kapanış sadece sende.
Ya arkadaşlar sana link var. Linke tıklayın. YouTube'umuzda Deniz ve Demir ve çıkıyor.
Öyle mi? Tamam. Herkese ne diyoruz?
Mutlu pazarlar.
Oy çok
İyi tatiller.
Herkese iyi tatiller.
abi çok sıcak.
Cidden sıcak mı?
Ben ısınmak istiyorum.